Bunu zaten biliyorsun ama ayılar, kirpiler, hatta bazı kuş türleri soğuklar bastırınca aylarca uyuyorlar. Yani kış uykusu dediğimiz olay. Peki ya sana geçmişte insanların gerçekten kış uykusuna yattığını söylesem?
Wow.
Evet, kulağa çılgınca geliyor ama bu video zaten seni şaşırtmak için var. Hazırsan başlıyoruz. Ama önce intro. Düşünsene, soğuk bir kış günü dışarısı buz gibi, kar pencerene kadar yükselmiş ve sen sıcacık bir yerde battaniyenin altında hiç uyanmadan tam üç ay boyunca mışıl mışıl uyuyorsun. Ne işe gitmek var, ne okul, ne faturalar, ne trafik, ne de nüfus müdürlüğünde sıra beklemek. Uyandığında bahar gelmiş, güneş parlıyor, etraf cıvıl cıvıl, güzel olmaz mıydı? Ama işte sorun şu ki günümüzde biz insanlar böyle bir şey yapamıyoruz. Ayılar yapıyor, kirpiler, sincaplar, hatta bazı yarasalar bile. Onlar için kış, Netflix'i kapatıp vücudu uyku moduna almak demek. Vücutları yavaşlıyor, kalpleri daha az atıyor. Hatta vücut sıcaklıkları neredeyse buz gibi oluyor. Aylarca yemek yemeden yaşıyorlar. Hey, diyet yapamayanlar burada mıydı? <laughs> Evet, görüyorum çünkü ben de sizdenim. Peki biz neden böyle değiliz? Evrim bizi neden kış uykusundan mahrum bıraktı? Ya da bıraktı mı?
Welcome back.
Aslında bu sadece bir biyoloji sorusu değil. Belki de biraz kader, biraz çevre, biraz da genetikle ilgili. Ama oraya gelmeden önce biraz hayal kuralım. Eğer günümüzde insanlar da ayılar gibi kış uykusuna yatabilseydi, dünya nasıl bir yer olurdu? Sanırım koca şehirler birkaç ay tamamen sessizliğe gömülürdü. Hastaneler, okullar, marketler hepsi kapanırdı. Belki de bu doğanın kendini yenilemesi için güzel bir fırsat olurdu. Bir nevi reset atmak gibi yani. Peki ekonomi, teknolojik gelişmeler, en önemlisi Elon Musk. Tüm bunlar üç dört ay nasıl dururdu? Ama asıl soruya geri dönelim. Neden biz bunu yapamıyoruz ya da neden yapmayı bıraktık desek daha doğru olur. Aslında bilim insanları yıllardır bu sorunun peşinde. Hatta bazı araştırmalar insanların da potansiyel olarak kış uykusuna yatabilecek bir yapıya sahip olabileceğini söylüyor. Genetik olarak bazı benzerliklerimiz var ama bizi durduran şey çok daha karmaşık. Birincisi, ayıların ve benzeri hayvanların kış uykusuna yatmalarının sebebi yiyecek bulamamaları. Soğuk havalarda doğada yiyecek yok denecek kadar az. O yüzden enerjilerini korumak için metabolizmalarını neredeyse kapatıyorlar. Bizim içinse kış aylarında da Hatay dürümcüleri hala açık. O yüzden bizim için herhangi bir problem yok. Hatay dürüm demişken bu videomuzun sponsoru, devam edelim. İkincisi, bizler sosyal varlıklarız. İnsanlık tarihine baktığında birlikte yaşamış, birlikte avlanmış, birlikte üretmişiz. Aylarca uyuyarak bu sosyal yapıyı korumak mümkün olmazdı.
Kış aylarında bile avlanmaya, barınak yapmaya devam etmişiz. Yani biz doğaya karşı savaşarak değil, ona uyum sağlayarak hayatta kalmışız. Yani ayılar gibi hadi görüşürüz Mart'ta kalkarım diyemiyoruz. Çünkü arkadaş gruplarımızı darlayacak Reels videoları göndermezsek gözlerimize uyku bile girmez dostum. Üçüncüsü ve belki en önemlisi, vücut yapımız buna uygun değil. Kış uykusuna yatan hayvanların vücut sıcaklıkları çok düşer. Kalp atışları dakikada beşe ona iner. Bizim vücudumuzsa böyle bir yavaşlamayı kaldıramaz. Kalp ritmimiz, organ fonksiyonlarımız, beyin yapımız hepsi sürekli enerjiye ihtiyaç duyuyor. Vücut sıcaklığımız çok az düşse bile ciddi sağlık sorunları yaşıyoruz. Ama işin ilginç kısmı şu, son yıllarda yapılan bazı bilimsel deneylerde insanlar üzerinde yavaşlatılmış metabolizma teknikleri deneniyor. Özellikle uzay yolculukları için. Düşünsene, Mars'a giden bir astronotun aylarca küçük bir kapsülde aktif kalması çok zor. Ama belki de kısa bir insan hibernasyonu geliştirilebilir. Yani tamamen imkansız değil, sadece şu anki halimize buna uygun değiliz. Aslında bazı bilim insanlarına göre insanların da geçmişte kış uykusuna benzer bir durumu olabilir. Hatta genetik olarak bazı izler hala taşınıyor. İspanya'daki Atapuerca dağlarında bulunan bir mağarada yaklaşık dört yüz bin yıl öncesine ait iskelet kalıntıları bulunmuş. iki bin yirmi yılında yapılan bir araştırmaya göre bu fosillerdeki bazı kemiklerdeki büyüme bozuklukları günümüzdeki kış uykusuna yatan hayvanlarda görülenlerle benzer. Kemiklerde görülen mevsimsel büyüme bozuklukları insanların bazı dönemlerde uzun süreli metabolizma yavaşlaması yaşadığını düşündürüyor. Özellikle kış aylarında yaşanan gelişim duraklamaları oldukça dikkat çekici. Bilim insanları bu insanların aşırı soğuk ve yiyecek kıtlığı nedeniyle kış aylarında yarı hibernasyon benzeri bir duruma girmiş olabileceğini öne sürüyor. Bu tam anlamıyla bir ayı gibi uyumak değil ama metabolizmayı çok ciddi şekilde yavaşlatan bir hayatta kalma taktiği olabilir. Ama kabul et, bazen yoğun bir haftanın sonunda sabah alarmını kapatıp keşke ayı olsaydım demek geliyor içimizden. Sıcacık yatağın altında birkaç ay kaybolma fikri. Çık aklımdan. Gerçek şu ki biz dünyayı uyanık kalarak şekillendirdik. Ayılar gibi uyumadık. Onun yerine kışa karşı koymayı öğrendik. Sobalar kurduk, kat kat giyindik, sıcak çorbalar yaptık. Belki de insan olmanın farkı doğayla savaşmak değil, ona akıl ve araçlarla uyum sağlamaktır. Peki sizin bu konu hakkında fikirleriniz neler? Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.